Geri döndüm.
Evet arkadaşlar, İnsuyu mağarasını geziyoruz. <clears throat> Burası Burdur İnsuyu mağarası. Baya baya büyük bir mağara. Şöyle doğal oluşumlar, sarkıtlar var. Yaklaşık olarak 500-600 metre var herhalde.
Yani çok büyük arkadaşlar. Burası Burdur'da, yani Isparta'nın yakınlarında bir gün gelirseniz rastlar gidebilirsiniz yani.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın. Ve paylaşmayı da unutmayın.
Evet, paylaşmayı da unutmayın.
Çok büyük cidden.
Ama biraz karanlık.
Evet yani ışıklar.
Çok fazla ışıklandırma yapmamışlar. Otantik olsun diye herhalde.
Bir de merdivenlerin bazılarının uçları yamuk, o yüzden bir de yerler de ıslak olduğu için uçları yamuk diye merdivenlerin düşüp de yerinizi kırma ihtimali de yüksek. Neyse, çok dikkat ederseniz yani gezim ihtimali çok zevkli olabilir.
İyidir, hoştur. Ama bana ne demişti bir şairimiz. Biz video çekiyoruz.
Video çekiyor.
Şöyle bir uzantı var.
Evet, şöyle çok güzel.
Bu doğal oluşumla oluşmuş bir mağara sanırım.
Evet, çok doğal cidden. Şurayı da
İbrahim şurayı çek şöyle.
video devam ediyor.
Bak şurayı çek.
Şurası. Şuralar. Burada herhalde bir şey var.
Şurada mavi gibi oluşan yerlere.
Mavi oluşan yerler varmış. Çok zevkli.
Şurada nereye kadar gidiyor kim bilir.
Ama magma gibi.
Şuraya bak. İleriye kadar nereye?
Ama ışıklı.
Bunun sesini kesmeyeceğim. Bu şekilde paylaşacağım. Devam et.
Öyle güzel ki.
Çünkü bir daha seslendirmeye gerek yok mu? Zaten sessiz bir ortam olduğu için.
Evet yani. Burada kafa dinlemek kolay yani. Çok, tabii ailenizle geldiyseniz çok konuşuyorlarsa susmalarını söylersiniz.
Evet. Oo, yangı yapıyor bak. Çok yangılı bir ortam.
Bazı şeyleri magma gibi bir şeye benzetebilirsiniz ama bence burada yarasa yok diye gördüm. Ben yarasa varsa da kötü olabilir yani. Belki yarasa yok.
Burada yarasa yok. Burada olsa olsa pırasa vardır. O da olmayabilir.
Bence de. Burası zaten tarımlarda yetişir. Burada taşlı.
Öyle mi oluyordu?
Çok büyük yani. Bu arada YouTube, Instagram, TikTok, Facebook'tan izleyip like atıp abone olup beğeni atıp isterseniz yani yorum da yapabilirsiniz ve paylaşın en iyisi de.
Evet, evet. Mehmet Akif Aksoy öyle diyor. Beğenip paylaşmayı ve takip etmeyi unutmayalım diyor.
Burası bayağı ıslakmış. Tabii bazı yerler aşırı sulu oluyor. O yüzden çok sulu diye sırf.
Şöyle burada da oyuklar var. Güzel.
Burada da böyle yerler var da. Ama çok güzel şaheser.
Şurada doğal bir sarkıt var.
Şu çok güzel yer.
Birkaç tane.
Sanki heykel gibi yapmışlar bazılarını.
Evet, çok güzel olmuş. Çok güzel doğal bir oluşum var burada.
Burada da daha çok şeyler var. Bazı yerlerde ıslak sular, işte sular böyle donmuş, buz olmuş. Eskiden çok, tabii burası full sula dolu herhalde. Yani ben bilmiyorum ama bir deprem zedeyle olmuş olabilir burası yani.
Acaba.
Ama gerçekte olmayabilir bu.
Saat kaç?
Bazı yerler cidden güzel yani. Yani bazı yerler aşırı güzel olabilir de buranın bazı eksileri olmuş yani.
Buradan öteye de bir böyle mağara devam ediyor. Ama burayı
Bu arada eksilerini sayayım.
yol yapmamışlar.
Suların ıslak olması ve yani bir tek bu diyebiliyorum ama bu
Burada da geniş bir alan var.
tek eksi değil. Bu eksi her şeyi bozabiliyor bazı şeyleri. Tabii bazen dikkatliyseniz bozmayabilir. Burada yani acil çağrı şeyi var. Yardım yeri. Burada böyle yerler var yani.
Öyle mi diyorsunuz Akif Bey?
Biraz daha ilerleyelim. Aha buralar hani tuğla duvarlar yapıyor.
Rehberimiz Mehmet Akif Aksoy eşliğinde mağarayı geziyoruz.
Şu an şurası da sarı ışık. Genelde çoğu yer farklı ışık ve yeşil ışık da vardı burada. Çok hoşuma gidiyor yeşil ışıkları. Oraya ben de ulaşayım da daha rahat görün.
Bazı yerleri birazcık alçak. Şurada da bir sarkıt oluşmuş sanırım. Evet, burada da
Bu arada bu canlı yayın değil herhalde, değil mi?
henüz canlı değil, canlandıracağız bunu. Burada da çok doğal, güzel bir sarkıt oluşmuş böyle.
Gerçi olma ihtimali var. Evet, sanatlar oluşturup durmuşlar buraları. Bazı yerlere kablo yapmışlar. Onlar doğayı bozuyor ama zorunluydu.
Burası da dinozorun kaburga kemiğine benziyor.
Evet. Hatta bazı yerler ayak izi gibi de. Hatta bir dinozor fosiline benzettiğimiz bir şey vardı. Bizim onu da görürsek rastlarız da geride bıraktık sanırım.
Aa, evet, burada da böyle sarkıtlar var yine.
Çok fazlalar.
Bu konuşma anlatma işini Mehmet Akif'e bırakmam lazım aslında.
Yani sen de konuşabilirsin de.
Kendisi.
Yani istersen bana bırakabilirsin.
Şuraya bir daha gidelim burayı.
Şimdi
Biraz önce gezmiştik ama videoyu almamıştım. Onun için videoyu almak için şöyle bir daha bir gezelim.
tabii burada ışık olmasa hiç iyi olmayacaktı.
Evet, ışık olmazsa biraz.
Ama bir eksisi daha fark ettim. Işıklar kablo zorunluluğu olduğu için bence biraz bir boşluk bıraksalar bir bazı yerlere yukarıdan güneş ışını gelen ve güneş şeyleriyle yansaydı, güneş gücüyle yansaydı daha iyi olurdu.
Evet, mecburen. Evet, yine burada doğal sarkıtlar oluşmuş. Burada önceden göl varmış, Dilek Gölü. Aşağıya bozuk para atmışlar bayağı. İnip toplayasım geldi.
Ama şurada bir kamera olduğu için beni görürler diye inmiyorum.
Evet, ben de gördüm. Tabii bazı kablolar doğa temasını bozduğu için bence güneş ışınları gelecek minik boşluklar yapsınlar ve güneş panelleri eklesinler ışıkların arkasına.
Hı hı. Evet.
Ve aynı zamanda akşam ve özellikle yani güneşin olduğu zamanlarda gelmek olmalı bence bir de.
İyi de onları nasıl getirecekler?
Bence getiremezler de. Ama yine de böyle de hala iyi.
Evet, çıkışta birazcık esinti var sanırım. Bir yerlerden buranın bir çıkışı vardır.
Evet, kaybolmamışızdır değil mi?
Rüzgar olduğuna göre
Evet, yani büyük bir esinti var. Annemler çoktan çıkmıştı. Bence şu an daha rahat diyebiliriz. Çünkü yani ses yok. Dikkat dağıtacak bir şey yok.
ceryan yapıyor çünkü.
Evet yani cidden bayağı büyük. Sonra da bir sürü yer var. Ana arkamızda kamera da varmış.
Öyle mi?
Evet, önümüzde arkamızda var mı?
Yine burada doğal böyle sarkıtlar oluşmuş.
Yok. Mağara içerisinde flash kullanmak yasakmış. Flash kullanmıyoruz biz yani.
Evet, kullanmıyoruz.
Biz şey kullanmıyoruz. Video kaydı yapıyoruz.
Kurallara riayet ediyoruz. Şurada da böyle doğal sarkıtlar oluşmuş yine.
Evet, şurası, bak şurası çok ilgimi çekiyor. Annem diyor ki bana buraya ilk geldiğimizde yukarıları etrafı iyice gözetle de öğren burayı diyor.
Evet.
İşte onun gibi bir şey diyor yani. Ben tabii detaylı konuşmayı seviyorum da o yüzden çok.
Oo, burası da bayağı bir oluşum. Bu kayalar nasıl bu şekilde gelmiş?
Ben şurası da çok iyi.
Herhalde milyonlarca yıl mı artık, binlerce yıl mı bilemiyorum ama
Yukarıda da bir şey daha var. Ana bak şurası heykel gibi. Burası onun yarısı gibiymiş.
şu anda bir su sızıntısı olan yerler çok fazla yok. Su sızıntılarıyla oluştuğunu düşünüyorum bu sarkıtların.
Biz bir keresinde büyük bir dağa çıkmıştık. Tekçeköy'deki.
Evet.
Orada burası gibiydi ama çok daha büyüğüydü, uzundu. Aşırı uzundu da. Neyse burası da hoşumuza gitti yani, güzeldi. Artık yani yakında suları niye olduğunu söyleyeyim. Sular şunun için vardır çünkü eskiden burası çok sulak bir ortam olabilir. O yüzden yani sular hala geçmiştir milyonlarca sular kazınca.
Büyük ihtimalle öyle bir şey olmuştur.
Ana güzel bir yer. Şuradan da giriş var. Giriş gibi bir yer varmış da oraya kapatmış adamlar.
Öyle mi?
Heh, burayı hatırladım.
Bakalım.
Burada çok büyük yani. Burada su olsa buraya, şu kayanın oraya kadar gelseydi daha neredeyse çok güzel olurdu.
Evet, burası bayağı büyük.
Ama tabii şu çitlerin olduğu yerlere kadar gelmeseydi. Bakın mesela. Ana!
Burada da benim için bir konuşma alanı hazırlamışlar. Burada sahne almam için. Ama şu anda biraz boğazlarım ağrıyor, onun için sahne alamayacağımı belirttim.
Sahne yasak olabilir.
Onlar da sağ olsunlar anlayışla karşıladılar.
Bu arada daha biz çıkışa ulaşmışız. Burayı hatırlıyor musun?
Evet, çıkışa doğru gidiyoruz.
Yani girdiğimizde.
Klastrofobisi olanlar buraya gelmese iyi olur.
Burada da kamera var.
Yani biraz
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
korkunç olabilir. Hadi de bakalım.
Kameraları şu ana kadar kaç bulduğumu yoruma yazın. Kaç tane kamera bulduysam onları yoruma yazın. Size yorumuza babam kalp göndersin.
Evet, evet.
Bulanlar şu an saydığımı hatırlıyorsunuz. En başta Cemile'nin canlı yayını.
Oo, çok.
Sonra da
Çıkışta özellikle aşırı bir ceryan var böyle.
evet, ama bu arada yorumlara cidden kaç kamera saydığımızı yazın.
Evet. Çıktık.
Sonra da babam size kalp gönderir yorum.
Şöyle de bir burada iNSUYU mağarası ile ilgili
Evet. Ama gerçi o bulanlar büyüye benzemiyor.
bilgiler yer alıyor.
Şurada küçük bir yer varmış. Şurada da bir yer.
Şuraya otursana İrfan.
Aa!
Sanırım 1125 metreymiş.
Bir yer. Burada.